Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram hesap silme iki bin yirmi biri göstereceğim. Bildiğiniz gibi diğer videomda bazı sorunlar çıkıyor. Yani falan belirtiyorsunuz. İstenilen sayfa bulunamadı falan diyorsunuz. Bu fazlalaşına ben de Instagram hesap kapatma yani silme iki bin yirmi biri çekeyim dedim. Bunun için bayağı bir araştırdım. Sonra bir şey buldum. Oradan da siliniyormuş. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Google Chrome'a giriyoruz. Yeni bir sekme açıyoruz ya da olan şeye yazıyoruz. Buraya Instagram hesap silme yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra arıyoruz. İlk çıkan işte Milliyet var. Buna tıklıyoruz ilk çıkan sayfaya. Buradan şimdi değili tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu aşağıda iki tane link var, yani link de denmez de tam geçici olarak kapatma var. Bir de aşağıda kalıcı olarak silme ekranı var. Buraya tıklıyoruz. Reklam verdi. Şimdi arkadaşlar iki seçenek geliyor. Instagram'dan mı giriş yapacaksınız yoksa Chrome'dan? Ben Chrome seçtim yine. Şimdi arkadaşlar ben önceden giriş yapmıştım. Hesabını sil diye bir seçenek geldi zaten. Ya da geçici olarak kapatabilirsin diyor. Ona da tıkladığında o sayfaya aktaracak. Neden silmek istiyorsun? Burada da bir nedenler var yani. Bunlardan birini seçiyorsunuz. Gördüğünüz kullanmaya başlamakta zorlandım diyor mesela. Bunu girdikten sonra şifrenizi giriyorsunuz. Ondan sonra silebilirsiniz. Bir devam edersen profilin ve hesap bilgilerinin Haziran yedi iki bin yirmi bir tarihinde silinecek diyor. Zaten bir de şu andan itibaren bu tarihe kadar Instagram'da görünemeyecekmişsin diyor. İsterseniz de bu tarihten önce tekrar giriş yapabilir ve hesabını tutmayı seçebilir misin? Bir de burada buldum arkadaşlar ben. İsterseniz buradan da yapabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar, yani çok bir zor değil aslında. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.